Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C S S'te display gibi kavramı açıklayacağım. Display nedir arkadaşlar? Display e, hizalamada kullanılan, yatay mı hizalansın, yani kutucuklar, yoksa e, dikey mi hizalansın ya da hiç mi görünmesin, hiç mi olmasın gibi özellikleri barındıran şeydir. Mesela burada gelelim bir div oluşturalım. Bu div'dir diyelim. Stil dosyasına gelelim. Şuna bir bakayım önce ben. Bu bir div'dir. Bu div'e biraz biz özellikler tanımlayalım. Border bir piksel, border iki piksel, solid red black diyelim. Bakalım ne alemde. Bu bir div'dir vesaire vesaire. Bir genişlik verelim. iki yüz elli piksel. Evet. iki yüz elli piksellik bir genişlik vesaire verdik. Şimdi bir tane daha oluşturalım. Bu bir div'dir. iki. Aynısından bir tane daha oluşturdu. Bunların tabii ki de paddinglerini verelim. beş piksel, beş piksel her yerden. Marjinlerini verelim. Margin. Margin beş piksel olsun o da. beş piksel, beş piksel. Şimdi son haline bir bakalım. Gayet güzel iki tane div. Şimdi bunun display'in özelliğine gelelim. Display none dedim. Sizce ne olacak? Gözükmedi. Çünkü display özelliği yok. Yani bu ürün yok anlamına geliyor. Display özelliğine inline block desek. Line ne demek? Satır. Aynı satırı alıyor demek. Baktım. Bakın yan yana koydu iki tane div'i. Bunu li etiketlerine de uygulayabilirsiniz. Ben direkt div üstünden gösterdim. Bunu menüde li etiketlerini de uygulayabilirsiniz. Çünkü menüleri li, li'lerle oluşturacaksınız. Ya da kategorilerin linklerini. Bu bir div'dir vesaire oluşturdu. Şimdi buna tekrar bir blok desem, gelsem, oluştursam. Gördüğünüz gibi div'in zaten standart e, C S S'i bloktur. Değişen bir şey yoktur. Mesela gelsem buna visibility hidden.
Hocam neler yapıyorsun? Hidden gizlemek miydi? Öyle bir şeydi. Bakın aynı özellik. Hiçbir farkı yok. Hidden o da saklıyor, o da saklıyor. Değişen bir şey yok. Display block'ta e, göstereceklerim bunlar arkadaşlar. E, değişen çok fazla bir şey olmuyor. Ayarlarla oynuyorsunuz. Üstüne gelince bir şey yapıyorsunuz. İstiyorsanız bir tane daha yapayım. Div'in bakalım hover özelliği işleyecek mi? Mesela biz burada ne yapalım? Background color'ını bir kere bir değiştirelim. Ne olsun? Blue violet. Bakalım olacak mı? Ama önce hidden'ı bir kaldıralım ki gözüksün arkadaşlar. Geldim, gördüğünüz gibi arka plan değişiyor. Gidelim bunun color'unu değiştirelim. Yani rengini. White olsun. Bakalım. Gördüğünüz gibi bakın. Normalde siyah renk, arka plan beyaz. Geldim, üstü değişti, bu değişti. Gördüğünüz gibi. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.